Timur Devleti. Belki de tarihin görüp görebildiği Osmanlı'ya bela olan en büyük devletlerden birisiydi. Size Timur Devleti'nin kuruluşundan bahsedeceğim. Onlardan Ankara Meydan Muharebesi'ne gireceğim. Konumuz olan Ankara Meydan Muharebesi'ne gireceğim. Öncelikle Timur Devleti şu şekilde kuruluyor. bin üç yüz otuz altıda Timur diye bir insan kuruluyor. Hem Moğollu olan, yani Moğol kökenli hem de Türk kökenli olan bir insan Timur. Ee, isyan başlatıyor. Şöyle size şöyle diyeyim. Ekranda Timur Devleti olarak görüyorsunuz. Semerkant'ta bir isyan başlatıyor. Semerkant'ta isyan başlatıyor ve bu isyanda e, sonuç alıyor. Altınordu devletini yeniyor. E, Delhi'yi tamamen fethediyor falan. Memlüklerini Şam'a kadar gidiyor. Böyle büyük bir devlet kuruyor Timur devlet, Timur. Ve bu devlette e, ilk bir e, şöyle diyeyim size, ilk bir hanlar var. O hanın bayağı bir yerini fethediyor, öyle kuruyor Timur Devleti'ni. Timur Devleti'ni kuruyor. Kurmasına ama başındaki en büyük bela Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti'ni yıkmak istiyor. Yani yıkmak istiyor demeyelim de bayağı bir zor duruma düşürmek istiyor Osmanlı Devleti'ni. Ve Osmanlı Devleti'nden Sivas'ı fethediyor. Timur böyle mektuplaşıyor. Yıldırım, o zaman Osmanlı Devleti'nin başında kuran Yıldırım Beyazıt mektuplaşıyor. Bir Timur atıyor, bir Yıldırım Beyazıt atıyor derken Timur Ankara Ankara'yı kuşatıyor. Yıldırım yüz kırk bin orduyla Ankara'yı kuşatıyor. yetmiş bin kişilik bir orduyla da Yıldırım Beyazıt harekete geçiyor. Ve Yıldırım Beyazıt e, harekete geçiyor ve Ankara kuşatmasını kaldırarak Ova'da karşılaşıyorlar. Savaş başlamadan önce Büyük Timur ve birinci Beyazıt savaş meydanında buluşuyorlar. Ve Yıldırım Beyazıt e, savaş düzenine geçiyor. Yıldırım Beyazıt savaş düzenine geçiyor. Hilal taktiği yapıyor. Timur ise ordularını dizmeye başlıyor. Yani normal güzel bir düzenekte ordularını diziyor ve şu savaşın şu önemi var. Bu tarihte bu savaş ilk kez tarihte bir ilk ve son kez herhalde fil kullanıyor Timur bu savaşta. Yanlış duymadınız. Timur bu savaşta filleri kullanıyor. Ve gerçekten de tarihi bir savaş olan bu savaşta büyük bir savaş verecek. Şimdi o detaylarına gideceğiz sizin. Timur Devleti hazırlıklarını yapıyor. Yıldırım Beyazıt hazırlıklarını yapıyor derken iki şeyde iki devlet Ovada buluşuyor. Ve düzenler yapılıyor. Yıldırım Beyazıt bir anda yani sizin andığınızdan baskın atıyor ve savaş başlıyor. Savaş çok çekişmeli gidiyor. Toplar atılıyor. Osmanlı Devleti e, bir anda nasıl diyeyim, Osmanlı Devleti bir anda böyle bir şey oluyor. Savaş bayağı bir şiddetli. Sonra Timur Devleti büyük bir harp başlatıyor ve Yıldırım Beyazıt'ın ordusunu fillerle eziyorlar resmen. Yani eziyorlar. Büyük bir katliam oluyor savaşta. Ve bu savaşta kazanan maalesef ki Timur oluyor ve Timur bu savaşı kazandığı için de Fetret devrine giriliyor. Yani Yıldırım Beyazıt esir ediliyor. Osmanlı ordusunun bayağı söylüyor. Canını kurtarabilen iki yüz üç yüz kişi falandır. Hani bayağı bir kişi ölüyor. Ve savaş böylelikle Timur'un galibiyetiyle bitiyor. Sonra ne oluyor? Beyliklere tekrar e, topraklarını veriyor. E, Osmanlı e, Anadolu'yu yakıp yıkıyor. Rumeli'yi bir şey yapmıyor. E, Osmanlı'yı yakıp yıkıyor. E, Karamanoğlu Mehmet Bey'i serbest bırakıyor ve yani demek istediğim şu, büyük bir savaşta Timur galip geliyor. E, Timur bu savaşta galip geldiği için Osmanlı'yı yıkıyor fakat ne demişler? Türklere bulaşanın sonu çok kötü olur demişler ve gerçekten de Timur'un da sonu çok kötü oluyor. bin beş yüz otuz sekizde Timur Devleti, hatta bin beş yüz otuz sekiz değil, bin beş yüz on bir mi on iki mi öyle bir şey yıkılıyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.